Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu konuşmamız biraz geç oldu ama kendimizi toparlamamız psikolojik açıdan e, biraz zor oldu. E, tüm Türkiye'miz adına ölenlerimize rahmet diliyoruz. Kalan dostlarımıza, arkadaşlarımıza da sabırlar diliyoruz. İnşallah hep birlikte atlatacağız bu süreci. Ee, evet biraz zor olacak ama e, birlikte yaptığımız yardımlarla onların yanında kendimizi hissettirerek belki bir şeyleri aşacağız.
Biz pazartesi günü sabah bu haberle uyandık ve bir, birin, bir hafta oldu bugün. Tam bir hafta oldu.
Evet, evet.
Yani kabus gibi bir haftaydı gerçekten hepimiz için. Hala rüya olduğunu düşünmek istiyoruz ama maalesef böyle bir acı bir gerçek var. Umarız inşallah en kısa sürede atlatırız hep birlikte. Yani insan ne diyeceğini de bilemiyor gerçekten.
Yanlarında belki olamadık, gidemedik ama işte dostlarımız, akrabalarımız hep yanlarında oldular, gidebilecek durumda olanlar. Biz de kendi imkanlarımızla yardımımızı yapmaya çalıştık. Bu süreçte maddi manevi yardımlarla, psikolojik yardımlarla belki biraz aşacaklar bu süreci. Ee, bizler de uzaktan da olsa e, bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Ben ülke olarak da çok güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Yani daha çok kenetlendik bu süreçte.
Evet.
Ee, onu fark ettim.
Yurt dışından da çok yardımlar oldu. Bizimle birlikte oldular.
Evet. Evet.
Bazı şeylerin savaşta çözülemeyeceğini görmüş olduk tekrardan.
Aynen öyle.
Ee, psikolojik olarak da yardım nere, ne gerekiyorsa yapılacağına inanıyorum.
Kesinlikle evet.
Ee, doksan dokuz depreminde de e, biliyorsun biz burada Yalova'da oturuyoruz. Biz burada yaşamadık doksan dokuz depremini ama yaşayan akrabalarımız vardı. Ee, geldiğimizde çok e, acı görüntü yaşadık. O zaman tabii küçüktük ama yine de hafızalarımıza kazındı bazı şeyler.
Evet.
Ee, umarız çabuk atlatırız. Biraz uzun bir süreç olacak.
Evet.
Ee, hep birlikte atlatacağız diye umut ediyorum. Bu ülke hepimizin, bu Türkiye hepimizin. Ee, hep birlikte bunu aşacağız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ee, bu süreçte tabii depremden korunmayla ilgili bir sürü videolar çıkıyor karşımıza. Ne kadar uyguluyoruz, ne yapıyoruz? Ee, lütfen e, aksatmayalım. Yapılacak ilk yardım çantamız ne varsa bunları temin edelim en kısa zamanda.
Evet.
Yapmamız zaten gerekiyor.
Biz bile orada değilken bir hafta boyunca burada her gün ağladık onlarla birlikte. Oradakileri düşünemiyorum bile. Biz burada daha güçlü olmalıyız ki onlara daha çok yardımımız olsun. Maddi manevi yönden.
Umarım ülkece bu süreci en yakın sürede atlatırız.
Evet, biz birlikte güçlüyüz. Provokasyona e, karşı güçlü olmalıyız. Olacaktır böyle şeyler. E, bunlara kanmamalıyız. E, İnşallah. Yani bu süreçte herkesin hızlı olduğunu düşünüyorum zaten.
Çok, çok, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Canla başla çalışıyorlar. E, yapıların sağlam olmasını istiyoruz.
Büyük bir afet yani. Evet.
Çünkü yani yıkılan binanın yanında sağlam binayı görünce aynı şiddette. Demek ki bazı şeyler bir yerlerde tam yapılmış, bazı yerlerde eksik yapılmış. Bunu görüyoruz.
Tedbir almamız gerekiyor.
Tedbir önemli. Evet, tedbir bizden, takdir Allah'tan diyoruz.
Aynen öyle.
Ee, onun için tedbir almamız gerekiyor arkadaşlar.
Kesinlikle.
Yani her yere imar verilmemesi gerekiyor. Çünkü deprem bölgesindeyiz. Ee, bunlar olduktan sonra e, daha iyi bir yaşam sürülebileceğine inanıyorum. Ölenlerimize rahmet diliyoruz.
Milletimizin başı sağ olsun. Ülkemizin başı sağ olsun.
Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.